Olmayacak bir şey.
Hocam ilahiyatçılar rabıtanın Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette hiçbir yeri olmadığını, Nakşibendi Kaddesallahu Sırruhu Hazretlerinin de yapmadığını, sonradan Hint ulemasının uydurduğu bir bid'attir deyip, genç bir kadın kocası yerine neden başka bir erkeğin hayalini kursun diyorlar. Ben bir rabıta yapan olarak kafam karıştı, delilleriyle açıklama yapar mısınız demiş.
E, delilleriyle açıklama nasıl? Delilleriyle açıklama yapmak için rabıta hakkında koca kitap yazdım. Tarikat-ı Aliye'de Rabıta-i Celiye.
Arifan Yayın Evi'nde var mı?
Arifan Yayın Evi'nde var.
Alabilir mi oradan?
beş yüz, dört yüz, beş yüz sayfalık kitap. Tarikat-ı Aliye'de Rabıta-i Celiye. Bunda sorular verdim, cevaplar verdim, şüpheleri koydum. Kesinlikle delilleri hem Kur'an'dan, bir bölüm kitaptan deliller, ikinci bölüm sünnetten deliller, üçüncü bölüm icmadan deliller, dördüncü bölüm kıyastan deliller. Dört bölüm var o kitapta. Ondan sonra da soru ve cevaplar ayrı bir bölüm. Dolayısıyla Kur'an'da sünnette delil yok diyenler, ben dünya kadar delil o kitapta yazdım. Ee, kardeşimiz soran bunu o kitaba müracaat etsin.
Bir daha ismini hocam verir misiniz?
Tar- e, Rabıta kitabı derse anlarlar.
Rabıta kitabı. Rabıta kitabı.
Hani uzun ismi Tarikat-ı Aliye'de Rabıta-i Celiye.
Evet.
Fakat e, kısaca Rabıta kitabı derler. O Rabıta kitabından istifade ederler. Ancak ne vardır? E, burada e, efendim Allah dostlarının düşünülmesi hakkında Allah Teala Habibini emrediyor, diğer peygamberleri düşün. E, ondan sonra Allah Teala e, efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, başka peygamberleri düşünmesini ona emrediyor. Ondan sonra hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Allah hakkında düşünmek e, yasaktır ama kullar hakkında düşünmek serbesttir. Yani tefekkür Allah'ın şekli olmadığı için zatına yönelemiyor. Tefekkür e, ne oluyor? Onun e, yarattığı nimetler hakkında, göklerde yerlerde olanlar hakkında bunların düşünülmesi. E, Allah dostları da e, Allah'ı hatırlatmaya vesiledir. Sahih hadis. Hümüllezîne idârû zikrallah. Bu sahih hadistir. Evliya kimdir soruluyor. Görüldüklerinde Allah akla gelen zatlardır. E peki görülmesiyle düşünülmesi arasında ne fark vardır? Baktığında, gördüğünde ibadet oluyor. İnne ile Ali'nin ibadetün. Ali'ye bakmak ibadettir diyor hadis-i şerifte. E, Ali peygamber değil ki. Yani ümmetten biridir. Tamam, Hulefâ-i Raşidin büyük sahabidir ama e, yani o peygamber dışındaki bir müsaade herkese şamildir. E, Ali'ye bakmak ibadet için. Bakmak ibadet ol olacak da düşünmek günah olacak. Bu nasıl bir mantık olacak yani? Ama kadın niye kocası var? Ya kardeşim bu Allah için sevmektir. Allah için sevmek başkadır, nefsi için sevmek başkadır. Kadın kocasıyla tabii nefsani sevgiler, muhabbetler, düşünceler devreye girer. Ama bir Allah dostunu Allah için sevende böyle bir nefsani, şehvani istekler uyanmaz. Ama yine de şunu belirtelim. E bir kadın mürşidine karşı da olsa, en büyük evliyaya karşı da olsa nefsani, şehvani bir istek içinden geliyorsa onun onu düşünmesi haram olur.
E, o artık zaten kendi bilecek onu ama bu kadar milyonlarca insan dünya kuruldu kurulalı yani bu rabıta var. Bütün peygamberler döneminde de var. İlla ki her ümmeti, her sahabesi peygamberinin yanında olmadığı zaman da düşünmüştür. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, ya Resulallah hayalin gözümün önünden gitmiyor. Abdest bozamıyorum utancımdan, seni gözümden gözümün önünden kaybetmek istiyorum, kaybedemiyorum, abdest bozamıyorum. Yani ne kadar şikayet etmiştir. E bu her dönemde olmuştur. Bu doğal rabıtadır yani ister istemez. Ama şimdiki doğal rabıtalar kayboldu. Sahabede doğal rabıta vardı. Zorlamadan, vakit dakika koymadan, otur on dakika rabıta yap demeye lüzum olmadan. O çünkü artık Resulullah'ın sureti sallallahu aleyhi ve sellem içlerine intiba etmiş olduğu için ister istemez her zaman onu düşünüyorlardı. O sonradan baktı ki Allah dostları, e bu milletin işte işi çoğaldı, fitneler çoğaldı, bilmem ne, öyle Allah dostu falan, peygamber, veli aklına bile gelmiyor. Hal böyle olunca en azından on dakika, on beş dakika otur böyle bir tefekkür yap. Yani bu tefekkür yine Allah'a racidir. Rabıta aslında Allah'a ulaşmanın yoludur. Vebtegu ileyl vesile, sizi bana ulaştıracak vesile arayın ayetiyle de emredilen en büyük vesile rabıtadır. İttekullahu kûnû ma'as sâdikin. Allah ayeti kerimesinde sadıklarla beraber olun. Bu beraberlik bedenen her zaman mümkün değildir. Adamın işi var, aşı var, tarlası var, dükkanı var. Nasıl gelecek bir evliyanın yanında devamlı beraber olacak? Uzak, Uzak mekanlar. O zaman ne olur? Yanında olabilme devletine erenlere ne mutlu. Yanlarında olmadığı zamanlarda da rabıtalarıyla, onların tehayyülüyle, e, onları gözünün önünde canlandırarak, yanlarında bulunduklarını düşünerek hem günahlardan sakınmalarına sebep olur, hem onlara gelen huzurdan, feyizden hissedar olmalarına efendim sebep olur. E, Nakşibendi Hazretleri rabıta yapmamış da bilmem Hint şeyi uydurmuş da onu diyen uydurmuş. Onu Aziz Bayındır uydurdu. Aziz Bayındır bunu uydurması da şöyle, o Hint ulemasında da yok diyor. İmam Rabbani'de de yok diyor. Halbuki mektubatta İmam Rabbani mürşidin gölgesi bile diyor, zikirden bile üstündür. Çünkü henüz mürid Allah'ı zikretmeye, Allah'la direkt irtibatı olmadığı için zikretmeye elverişli değildir. Yeni doğan bebeğe büyüsün diye börek baklava yedirerek onu boğmak gibi olur. Mürşidinin gölgesinin yönde bile olmak, gölgesini bile düşünmesi o onu ne yapar? Allah'a daha yaklaştırır. Çünkü o zaman zemindir, mertebe aşıldıkça zikre kolaylık gelir. Bu itibarla e, İmam Rabbani'de de mektubatta var. Halid-i Bağdadi uydurmuş değil haşa. Şah Nakşibend de halifesi Yakup-ül Çerhil Hisari vardır silsilede. O Alaaddin Attar'dan sonradır ama e, o kendisiyle görüşenlerdendir. Silsilede e, Yakup-ül Çerhi Hazretleri diyor ki ben Nakşibend Hazretlerini ziyaret ettim. Kendisiyle görüştüm. Ayrılırken bana dedi ki benim bu suretimi, görünüşümü, bu şeklimi zihninde muhafaza et. Beni unutmamaya gayret et. Daha ne olacak? Nakşibend Hazretleri kendisi bu kendi rabıtasını emretmiştir. Reşahat Aynül Hayat, Reşahat-ü Aynil Hayat isimli eserde bu zikredilmektedir. Dolayısıyla daha Halid-i Bağdadi'den çok evvel yazılan kitaplar. İmam Rabbani'den bile evvel yazılan kitaplarda bunlar varken.
Bunu nasıl Hint uleması uyduracak? Veyahut Halid-i Bağdadi uyduracak? Bunları ortaya atanlar İmam büyük evliyaya uydurup iftira atmış oluyorlar. Bunlar normal insana iftiraya benzemez. Çok belaya çarpılırlar. Allah dostlarının rabıta yollarından bir yoldur. Rabıta kitabımı okuyanlar gönülleri rahat edecek, yatışacak kadar delil bulurlar.